sattığımız süte kadar e, tüm <clears throat> emtianın tanımlamalarını yapıyoruz. Burada yapılan tanımlamalar işletmemize bunu adet olarak aldığımızı göstermez. Veya herhangi bir çıkış yaptığımızı göstermez. İşlemlerimizde kullanabilmek için bu tanımlamaları yapmak zorundayız. Burada daha önceden yapılan tanımlamalar var. Burada misal ilaç bir demişim. Bir tane daha ilaç tanımlayalım. İlaç iki diyorum. Hangi stok ana grubunda bunlar? İlaç stok grubu için. Bakın stok alt grupları burada devreye giriyor. İlaç stok alt grubunu seçiyorum. Markası. İlacımızın markasını arzu ederseniz marka yok olarak, isterseniz de e, ilgili markaları seçme şansına sahipsiniz. Birim. Şimdi ilaçta e, şöyle bir ince özellik var. Bir şişe ilacı on birim olduğunu düşünüyorum. Veyahut on doz olduğunu düşünüyorum. Hayvana e, iki doz veriyorsunuz. Geriye sekiz doz kalıyor. İlaçlarınızı şişe olarak hayvana eğer bir şişenin hepsini birden vermiyorsanız doz olarak tanımlayınız. Bu doz olarak tanımlamada şu. E, hayvana bir şişeyi de hayvana kaç defa o ilacın verilebileceğini hesap ederek e, bu girişleri yapınız. Bu da nedir? Doz olarak tanımlıyorum. E, uygulanacak isterseniz doz miktarlarını dahi burada girme şansına sahipsiniz. İlaç ikiyi kaydediyorum. Evet, şu anda ilaç iki ilaç stok grubu altında ilaç stok alt grubuna kaydolmuş durumda. Boğalarımızı da buraya kaydediyoruz. Yani boğalarımızdan e, kastım hem canlı boğalar hem e, suni tohumlar. Yeni diyorum. Boğam bir adında bir boğa sperma stok tanımlayacağım. Sperma stok alt grubunda. Tekrar arzu ettiğiniz markaya giriyorsunuz. Bunu adet olarak geçiyorum. Kulak numarası T R otuz beş sıfır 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 bir olarak bir kulak numarası girdim. Irkına Holstein seçiyorum ve kaydediyorum. Görüyorsunuz Boğam bir adında T R otuz beş sıfır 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 bir kulak numaralı Holstein ırkında bir tane boğa tanımlamış oldum.
Stok tanımlamalarımızı da bu şekilde yaptıktan sonra burada neler kaldı? Sürü tanımlama, ırk tanımlama, hayvan grubu tanımlama, hayvan gruplarına yem atama. Irk tanımlamada ben daha önceden Holstein'ı tanımlamıştım. Burada yeni diyerek arzu ederseniz simental tanımlayalım. Kaydet diyorum ve gördüğünüz gibi simental e, ırk listeme geldi. Bunu da kapatıyorum. Tanımlamalarda sürü tanımlama. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on beş, yirmi gibi sürü tanımlamaları yapılmış. Doğumhanedekiler diye sürü tanımlamaları yapılmış. Arzu ederseniz burada sadece genel sürü diye tek bir sürü de tanımlayabilirsiniz. Birazdan bunların, e, bu sürülerin ne işe yaradığını daha detaylı, daha ayrıntılı şekilde sizlere anlatacağım. Sürü bilgilerinde tekrar hayvan gruplarını tanıyor, tanımlıyoruz. Hayvan grupları nelerdir? Beslenme için kullanılır hayvan gruplarımız. Sağmal grup. Kaydet diyorum. Tekrar yeniliyorum. Kurudaki inekler diye bir beslenme grubu tanımlayabilirim. Tekrar yeniliyorum. Düve grubu diye bir beslenme grubu tanımlayabilirim. Tekrar yeniliyorum. Buzağılar diye bir beslenme grubu tanımlayabilirim. Tekrar yeniliyorum. Tosunlar diye bir beslenme grubu tanımlayabilirim. İstediğiniz kadar beslenme gruplarını arttırma şansına sahipsiniz. Hayvan gruplarına yem atama. Bu bölüme geldiğimde görüyorsunuz biraz önce tanımlamış olduğum hayvan grubu adları tekrar karşıma geldi. Genel grubumun içerisine daha önceden atadığım bir yem zaten varmış. Sağmal gruba yem atayacağım. Slash on kilo. Sağmal grubu altında olan hayvanlara on kilo silaj verileceğini burada belirttim. Diğer stoklarını da tanımlayalım biz yemlerin. Yeni diyorum. Saman. Yem stok grubunda kaba yemde Samanın markası yok. Burada ee, yemlerdeki birim mantığı da şudur. Siz samanı balya ile alıyorsunuz. Ee, beş yüz balya, bin balya alıyorsunuz. Ama hayvana verirken tekil hayvan olarak program algıladığı için kilo olarak vermek durumundayız. Bir ortalama hesap çıkararak bir hayvanın kaç kilo yediğini e, hesabını yapıp sisteme o şekilde girebiliriz. Tekrar bunu kaydet diyorum. Hemen şuraya gelelim. Stok ana grubunda sadece yem olanları seçiyorum, görüyorsunuz. Stok alt grubunda da kaba yemi seçmeyelim birazdan çünkü diğer yemleri de kaydedeceğiz. Kesif yem olarak yem stok grubunda kesif yem olarak X X X diyorum reklam olmaması açısından yem. Markaya geldim. Marka yok. Bunu da tekrar kilogram olarak geçiyorum. Karşımda kesif yem de gelmiş oldu. Diğer şeyleriniz nelerse arpa, buğday, işte ee, ne yemi veriyorsanız verecek, verebildi, vere, verdiğiniz tüm yemleri burada tanımlama bölümünden tanımlıyoruz. Gene pardon kesif yem değil, kaba yem, markası yok. Birimi kilogram, kaydet dedim, kaydoldu. Kapatıyorum şimdi tanımlamalarımı. Sağmal grup için yem adına geldiğinde gördüğünüz gibi bakın birden fazla artık yem oluştu. Sıralama şansına sahibim. Şu üst bölümde filtreleme şansına sahibim. Biraz önce biz bu hayvanımıza zaten bir slash on kilo vermiştik. Saman yedi kilo. Sert sağmal inek için on kilo e, slash yedi kilo saman beslenmesi yapacak program. Bunu da şu an için kapatıyoruz. Tanımlamalarla ilgili olan bölümümüz şu an için bitti. Şimdi sürü işlemlerine geçeceğim. Onu da diğer videoda sizlere açıklamaya çalışacağım.